Video Guaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Erkan.
Bugünkü videomuzda layer çoğaltmayı işleyeceğiz. Ee, neden layer çoğaltırız ve nasıl çoğaltırız? Erkan bize bunlardan bahsedecek.
Evet arkadaşlar. Sağ tarafımızda bulunan Layers paneli içerisindeki Background adı altındaki fotoğrafımızı çoğaltma işlemi gerçekleştireceğiz. Ee, bunu size üç yöntemini göstereceğim ben. Birinci yöntem olarak fotoğrafımızın üstünde mouse'umuzu sol klik tuşuna basılı tutarak aşağıda çöp kutusunun solundaki New Layer butonunun üzerine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi Background Copy layer'ımız açılmış bulunmakta. Şimdi e, bunu ikinci yöntem olarak buradan silelim öncelikle. İkinci yöntem olarak da yine background yazısının üstüne gelerek sağ tıkladığımızda duplicate layer tuşuna bastığımız vakit burada yapacağımız işlemi e, isimlendirebiliriz ve hangi işlemi hangi layer'da yaptığımızı kolayca görebiliriz. Örneğin boyama diyelim layer'ımızın adına ve gördüğünüz gibi yeni layer'ımızı oluşturmuş bulunmaktayız. Şimdi burada e, üçüncü yöntemi de göstererek size neden çoğaltıyoruz bunu da göstereyim. Bu da Windows kullanıcıları için kontrol J tuşu ya da Apple kullanıcıları için de elma yani Command J tuşuyla layer'ımızı çoğaltabiliyoruz. Yine yazımızın üstüne tıklayarak e, layer'ımıza isim verebiliyoruz. Yine boyama diyelim. Enter'a bastığımızda layer'ımızın ismi oluşmakta. Şimdi size küçük bir örnekle bunu göstereyim ben. Buradan bir renk seçelim. Kırmızı mesela. Biraz da fırçamızı büyütelim. Gözlerimizi boyayalım. Şuraya da küçük bir bıyık yapalım. Tabii bu işin esprisi. Şimdi sağ taraftaki boyama layer'ın üzerine geldiğimizde solundaki göz imgesini kapattığımızda aradaki farkı rahatlıkla görebiliyoruz.
Yani fotoğrafımızın orijinalini koruyoruz.
Evet, fotoğrafımızın orijinali yani background adı altındaki fotoğrafımız her zaman duruyor ve bir hata yaptığımızda e, tekrardan geri dönmemizi sağlayacak bu layer bize. Ve bu sayede yaptığımız işlemleri e, hem görerek hem arasındaki farkları da görüyoruz. E, ve bu bize hata yapmamızı da bir nevi engelliyor. İlerleyen layer'larda tabi e, rötuş işlemlerimizi yaptıkça e, bunu daha belirgin olarak göreceksiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.